Selam. Once Human'da nasıl hızlıca enerji link kasabileceğinizi göstereceğim. Enerji link bildiğiniz üzere çok hızlı tükeniyor oyunda. Level verirken ya da bir şeyler craftlarken, silah ya da zırh craftlarken sürekli enerji link gidiyor ve bu haliyle çok hızlı tükeniyor. Bunu çok hızlı kasmanın yolları var aslında oyunda çok basit şekilde. Hemen göstereyim. Şehirlerdeki her şehirde satıcı var biliyorsunuz. Bu şehirlerdeki satıcılara gelirseniz eğer her birinde her şehrin her bir satıcıda haftalık 50.000 enerji link satış yapma sınırınız var. Yani 50.000 enerji link bunlara item satabiliyorsunuz. Peki hangi itemları satacaksın? Örnek veriyorum, bunlara silver ingot satabilirsiniz. Silver ingot oyunda az çıkıyor. Gold ingot da aynı şekilde. Silver ingot'un tanesi satıcıya 6000 enerji linke satılıyor. Gold'lar ise 12.000'e satılıyor. Yani bunları bulduğunuz zaman getirip burada satıcılara satabilirsiniz bu fiyata. Ve çok iyi hem hızlı şekilde haftalık sınırınızı doldurursunuz hem hızlı şekilde kasarsınız. Diyelim silver bulamadınız, gold bulamadınız. Neyi satabilirsiniz? Steel satabilirsiniz. Tungsten satabilirsiniz. Bronz satabilirsiniz. Bunların hepsini gelip satabilirsiniz. Çünkü bu madenleri çok rahat şekilde solar drill ya da elektrik drill yaptıktan sonra çok hızlı maden yapıp bunları kasabiliyorsunuz. Hiç sorun olmuyor bunları kasmak. Aynı şekilde burada Legendary, Rare, Epic yemekler yaparak, örnek veriyorum, bu yemek 500 enerjiye satılıyor. Şu içecek 45 enerjiye satılıyor ve yapması çok basit. Gidip tarla ekerek ya da etraftaki çalıyı çimeni toplayarak, meyveleri toplayarak bu yiyecekleri yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu Legendary yemek 800'e satılıyor. Bu 1200'e satılıyor ve yapması çok basit. Tanesi 45'e satılıyor ve yapması çok basit. Yemek ocakta bunları yapması aşırı basit. Tool'lara geldiğimiz zaman tool'lardan şunları satabilirsiniz ama bunlar çok karlı olmuyor satması. Bunları önermem ama Legendary ve Epic yemekleri, Legendary değil de Epic ve Rare mavi yemekleri satabilirsiniz. Gidip maden kasıp kastığınız madeni satabilirsiniz. Özellikle Silver ve Gold inanılmaz size bir kar getiriyor. Bu şekilde her satıcıya ayrı ayrı haftalık 50 binlik satış yaparak çok güzel bir şekilde enerji link kasarsınız. Hiç enerji sıkıntısı çekmezsiniz oyunda. Mesela benim buna bu hafta yeni yenilendi. Haftanın başındayız. Daha yeni yenilendi. 50.000 sınırım var. 300'lük satmışım. 50.000'lik satacağım daha. Her satıcıda aynı şekilde satış yapabilirsiniz. Haftalık görevlerinizi yapmayı unutmayın. Haftalık görevler yine şehirdeki abilerden, bu abilerden gelip alıyorsunuz. Haftada 5 tane hem güzel XP hem de güzel enerji link veriyor. Bunları da kesinlikle gelip bu haftalık komisyonları kesinlikle yapın, unutmayın. Madeni hızlı yapmak istiyorsanız kazmadan ziyade solar drill ya da elektrik drill'e ihtiyacınız var. Size eğer bu özel skill'lerden şöyle bir skill gelirse solar drill ile alakalı, bunu kesinlikle kabul edin.
Kesinlikle edin. Ya da bu. İkisi de inanılmaz size kar kazandırıyor. İkisi de size inanılmaz bir malzeme veriyor. Bunlarla kazı yaparsanız. Çok hızlı kasabiliyorsunuz ve bunları götürüp satıcıya sattığınız zaman az önce gösterdiğim gibi inanılmaz bir enerji kazanıyorsunuz. Enerji sorunu yaşamıyorsunuz. O yüzden bu iki skill çok önemli, çok güzel. Onun dışında bu skill'i önerebilirim. Bu skill de çok güzeldir. Bunları kesinlikle öneririm arkadaşlar. Aynı zamanda elektrik drill nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız elektrik drill bu sekmede gördüğünüz ilk sekmede aşağı inince şuradan testereyi açtıktan sonra buradan bunları açarak açabilirsiniz. Bende solar drill var diye açma gereği duymadım. Bunları açarak elektrik drill'e sahip olabilirsiniz. Daha sonra gelip buradan masadan craftlıyorsunuz. Bende solar drill var. Dediğim gibi skill ile açtım. Onu kesinlikle öneririm eğer denk gelirse. Bu solar drill yapması da çok basit. Bu malzemeleri zaten bulabiliyorsunuz map'te. Bataryayı craftlayabiliyorsunuz. Bunları map'te yaparak ve şuradaki malzemeyi de değiştirerek mesela alüminyum yerine ben bunu tungsten yaparsam %15 yerine %25'e çıkıyor. Gold ore yaparsam %40'a çıkıyor. Yani inanılmaz bir kar elde ettiriyor bana bu. Ben mesela bunu craftlayacağım. Daha önce bunun en basic'ini kullanıyordum. Alüminyum kullanıyordum. Şimdi gidip gold'unu craftlayacağım. Gold arayarak. Bu gold'ları falan hani silver'ı gold'u nerede bulabilirim derseniz Google'a direkt oyunun adını yazıp interaktif map yazın. Oradan hangi maden nereden çıkıyor bulursunuz zaten ya da en çok gold hangi bölgede çıkar gibisini aratırsanız bulursunuz. Bu şekilde çok rahat maden yapabilirsiniz. Ve gelişmiş ocak yaparsanız eğer yine özelliklerden buradan geldiğiniz zaman 3. sekmede lojistik sekmesinde buradan aşağı indikçe gördüğünüz gibi yeni yemek türleri, buzdolabı vesaire açılıyor ve epik yemekler açılıyor. Bunu yaparsanız yeni mutfak setini yapabilirsiniz ve bunu açarsanız epik yemekleri açabilirsiniz. Bunu kesinlikle öneririm. Çünkü bunları da çok iyi fiyata satıyorsunuz. Satmaktan ziyade bunlarla yaptığınız yemekler size çok güzel buff'lar veriyor. Mesela fire rate gibi örnek veriyorum. Bunları mesela aşağıdaki ham maddesini değiştirerek size verdiği bonusu da değiştirebiliyorsunuz. Bunlar çok güzel, çok işe yarıyor. O yüzden hem farm yapmak, tarla yapmak hem de bunları craftlayıp hem kullanmak için hem de satmak için çok güzel yemekler yapabilirsiniz. Mesela az önce 1200'e satılan bir yemek vardı. Size gösterdim. O yemeği yapması çok basit. Oil istiyor, tuz istiyor ve kabak istiyor. Bu kabağı ekersiniz ve yaparsınız ya da gidip toplarsınız kabak nereden çıkıyorsa. Şu hap, akıl sağlığı hapı. Su ve şekerden yapılıyor sadece. Başka hiçbir istemiyor. Tanesi 45'e satılıyor bunun. Ya bundan gelip 200-300 tane craftlarsınız. Bu suyu zaten topladığınız zaman gelip buradan bastığınız zaman zaten sonsuz toplayabiliyorsunuz bunu. Gelip bunu basıp şeker üretirseniz, şeker yapmak için ne gerekiyormuş? Bundan gerekiyor. Ekersiniz. Çok basit. Ya bunların hepsi çok basit yemekler. Dediğim gibi epik yemekler de aynı şekilde. Bazıları zor ama tarla ektikten sonra bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Bunların da tanesini 500, 1000, 1200 civarında satabiliyorsunuz. Epik yemekleri de o yüzden gözden kaçırmayın. Mavileri de aynı şekilde 50'ye sattığınız oluyor. 100'e 150'ye sattığınız oluyor. Mavi yemekler de aynı şekilde güzel kar ettiriyor size. Bunları hem buff için, buff kazanmak için hem de satış için kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Mesela Solar Drill'de ne kadar hızlı malzeme kasabileceğinizi göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi çok hızlı şekilde maden kasabiliyorsunuz. Yani hem elektrik hem solar drill ikisi de aynı şey. Bunları kullanarak, bu madenciliği yaparak çok rahat enerji kasarsınız. Bilginiz olsun. Bunu es geçmeyin. Çok güzel bir skill yani o skill'i görürseniz alın. Ve çöl bölgesine geldim. Bu çöl bölgesinde çıkıyor genelde gold ve silver ore'lar. Aynı zamanda tungsten'i de buradan kasıyorsunuz. Bu çöl bölgesini tabii açmak için, ölmemek için ana hikayede ilerlemeyi unutmayın. Evet, şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra yeni şeyler eklenirse ya da yeni şeyler keşfedersem bunları da sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.